Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle kavramlarla e, bir felsefe tekrarı yapalım. Kavramları gördüğümüzde hangi felsefeden, yani işte ahlak felsefesi mi, e, bilim felsefesi, bilgi felsefesi hangisine dahil oldukları bir çağrışım yapsın. E, sorularda, sınavlarda aklımızda bulunsun. Şimdi felsefeye bir başlangıç yaptık, giriş yaptık. Neydi? Filia, sevgi ve sofya, bilgelik kavramlarından oluşan bilgelik sevgisiydi. Yani e, düşünme üzerine düşünmeydi aslında. E, her şeyi olduğu gibi kabul etmemekti. Bir arayıştı felsefe. E, bir de felsefeyi sorgulamak ve cevaplardan çok e, soru sormaktır diye tanımlıyorduk sevgili dostlarım. Şimdi baktığımız zaman aslında e, felsefenin e, kaçıncı yüzyılda ortaya çıktığı e, altı ya da milattan önce yedinci yüzyıllara dair e, ortaya çıkışında e, katkı sağlayan medeniyetler vardı. İşte Mısır, Çin, Hint, Mezopotamya gibi medeniyetler vardı. Fakat felsefeyi ortaya çıkaran Antik Yunan'dı. İonya kentinde, e, Antik Yunan İonya kentinde akla dayalı sorulara akla dayalı cevaplar vermeye başlamışlardı bildiğimiz gibi. Çünkü Milet kentinde ticaret vardı. Burası bir ticaret kentiydi. Bunlar e, ilk felsefi soru olarak e, arke, yani varlığın ana maddesi nedir e, diye Thales arkeyi ortaya atmıştı arkadaşlar. Bunlar bu şekilde aklımızda kalsın. Hemen geçelim felsefe ile ilgili temel kavramlarımıza. Nedir felsefe ile ilgili temel kavramlarımız? Bunları görünce de e, felsefeye girdiğimizi, giriş yaptığımızı anlayabiliriz. Şimdi görüşümüz var, önermemiz var, argümanımız var, tümden gelim, tüme varım ve analojimiz var. Tutarlılık ve e, gerçeklik, doğruluk var sevgili dostlar. Kısaca hemen söyleyelim. İnsanın e, olay varlıklara ortaya çıkardığı düşünme, anlayış diyebiliriz görüşe. Önermeler e, bir yargı bildiren cümlelerdir. Yani doğru veya yanlış fark etmiyor, bir önerme bildirsin. Belli kanıtlara dayanan ortaya çıkan bir yapıya argüman diyoruz. Tümden gelim, tüme varım, dedüksiyon, indüksiyon benzeşimdir biliyorsunuz. Bütünden gelene tümden gelim, tüme varım, parçadan bütüne doğru gideriz. Tutarlı, e, tutarlılığa geldiğimizde e, argümanı ya da e, onu oluşturan önermeleri kendi içinde birbirleriyle uygunluğu önemlidir dostlarım. Gerçeklik, doğruluk da işte e, ne diyelim, bir örnek verelim buna. E, mesela kapımız çaldı ve ben gelen babamdır, annemdir dedim. Kapıyı açıp baktığımda gerçekten annem geldiyse ya da babam geldiyse bu bir doğrudur. Kapıyı çalıp da çalan ve ben buna evet annem geldi, babam geldi dediğimde gerçek. Ama kapıyı açıp baktığımda gelenin doğru olduğunu gördüğümde de bu da doğruluktur sevgili dostlarım. Hemen geçtik felsefeye giriş yaptıktan sonra felsefe düşüncenin özelliklerine. Şimdi felsefe düşüncenin özelliklerinde önce evrensel olmalı dedik. Eleştirel olmalı, dogmatik değil eleştirel olmalı dedik. Hayret edecek, sorgulayacak, merak edecek dedik. Şüphe duyacak ki ee, Belli sorular soracak biliyorsunuz. Rasyonel olacak, akla dayalıdır diyeceğiz. Tutarlı olup yığılımlı ilerleyecek, yani kümülatiftir diyeceğiz. Refleksif olma ve sistemli olma da bunun birer parçasıdır sevgili dostlarım, felsefi düşüncenin özelliklerine baktığımızda. Şimdi hemen e, bilgi felsefesine bir giriş yapalım. Bilgi felsefesi, e, belki sınavlarda bize ne dedik? Bilgi felsefesi demez de epistemoloji der dedik değil mi? Bu e, epistemolojiyi nasıl kodlayalım dostlarım? İşte bilginin i'si, epinin i'si. Her zaman söylerim. Bilginin i'si, epinin i'si dediğimiz zaman aklımıza bilgi felsefesi gelecek arkadaşlarım. Peki bilginin oluşumu nasıldır? Suje ile obje neden kavramlarımız var. İşte sujeye özne, objeye de nesne diyoruz. Arasındaki ilişki sonucu ortaya çıkan bağda bilgi diyoruz sevgili dostlarım. Yani bir nesne, bir insanın bir nesneye yönelmesi, bilinçli olarak e, yönelmesi diyebiliriz aslında buna. Peki suje ile obje arasındaki bağın adına da biz akt diyoruz. Bu ağın e, oluşabilmesi için belli bilgi aktları gerekiyor. Nedir bunlar? Bunlara da baktığımızda işte düşünme aktı, algı aktı, anlama aktı ve açıklama aktı. Nedir? Önce düşüneceğiz, algılayacağız, sonra anlayıp açıklayacağız sevgili dostlarım. Şimdi bilgi türleri. Bilgi türlerine baktığımızda da gündelik bilgi, dini bilgi, sanat bilgi, bilimsel bilgi ve felsefi bilgi. Gündelik bilgi neydi? E, gözlem ve deneyimlerimize dayalıydı. Yani günlük yaşantılar sonucu ortaya çıkıyordu. Mutlak kesin değildi bunlar dostlarım. E, bilimsel herhangi bir boyutu yoktu. E, ama bize pratik faydası vardı gündelik bilginin. Dini bilgi ise e, kural koyucudur aslında, normatiftir diyebiliriz. E, vahiy kitaplarla, peygamberlere dayalıdır. Kesinlik vardır, kesinlikle kesinlik vardır. İnanca dayalıdır. Üç, iç huzuru arar diyebiliriz dini bilgiye de. Sanat bilgisine geldiğimizde sanatçının e, nesnelere duygu, düşünce yükleyerek onları özgün ifade etmesidir diyebiliriz. Bunda da pratik kazanç yoktur. Ama beğeni vardır, beğeni ön plandadır sanat bilgisinde. Bilimsel bilgide de gözlem, deney, akla dayanarak yöntemli bir şekilde ele alın, alınır. E, toplumsal, nasıl diyelim, insanı konu alan bilimdir aslında e, bilimsel bilgi. Sadece insan da demek aslında yanlış olabilir. Evreni, insanı, e, toplumu konu alan bilimdir de diyebiliriz aslında bilimsel bilgiye. Şimdi felsefi bilgi, bilimsel bilginin içerisinde ya da, e, bunları söyledikten sonra teknik bilgiyi de aslında arasına alabiliriz. Teknik bilgi de tekniklik yapabilme, ustalık, yani e, hayatımıza pratik Kazanç sağlamamız için vardır dostlarım. En son felsefi bilgi ne olsun? E, akla dayalı olsun, refleksif olsun, e, düşünme üzerine düşünme felsefe dediğimiz gibi bunlar olsun. Yani insanı, evreni anlamaya çalışmamızdır. Bu çalışmadır, e, sorgulayıcıdır felsefi bilgide. Bilginin ölçütleri var bir de dostlarım. Bilginin ölçütleri de uygunluk, tutarlılık, apaçıklık, yararlılık ve tümel uzlaşımdır arkadaşlarım. Şimdi bize e, doğru bilgi imkanlıdır, doğru bilgi vardır, doğru bilgi yoktur diyen e, filozoflarımız ve görüşlerimiz var. Şimdi ilk etapta doğru bilgiye ulaşmak imkansızdır diyenler ve doğru bilgiye ulaşmak mümkündür, imkanlıdır diyenlere baktığımızda sevgili dostlarım, E, imkansızdır, e, doğru bilgiye ulaşmak mümkün değildir diyenlere sofistler ve septikler diyoruz. E, sofistler e, relativisttirler de diyebiliriz. Temsilcilerimiz Protagoras ve Gorgias'ı alabiliriz. Nedir peki sofistlerimizin e, bize söyledikleri? E, aslında sofistler öğrenmeyi ve öğretmeyi seven kişilerdir. E, milattan önce beşinci yüzyıllarda yaşayan gezgin öğretmenlerdir. E, dediğim gibi bunlar kesin bilgi yoktur, bilgi de relativisttir diyorlar. Protagoras relativistin ilk temsilcisidir. E, Gorgias da bilgiyi, varlığı inkar eden e, filozofumuzdur. Varlık yoktur diyor, yoksa da hiçbir şey yoktur diyor. Septiklere geldiğimizde bunlara da kuşkucudurlar diyebiliriz. Yani gerçeğin özü onlara göre e, bilinmemektedir. Bu sebeple de e, doğru bilgi, bilgiye ulaşmak mümkün değildir. Öyle bir şey yoktur diyorlar. Temsilcilerimize Pyrrhon ve Timon'u alabiliriz sevgili dostlarım. Pyrrhon da e, varlıkları bize göründüğü kadar biliriz diyebiliyor. E, Timon da aslında Pyrrhon öğrencisidir. Nesnelerin gerçek yüzü nedir, karşısında davranışımız nelerdir gibi sorular soruyor. Doğru bilgiye ulaşmak mümkündür diyenlere baktığımızda rasyonalizm, empirizm, kritisizm, pozitivizm, entüisyonizm, analitik felsefe, pragmatizm ve fenomenoloji alabiliriz. Ben şimdi size bunları bir tablo şeklinde yaptım. Daha kolay aklımızda kalsın diye dostlarım. Şimdi şöyle yapalım. Doğru bilgi mümkündür diyen rasyonalizme baktığımızda aslında rasyonalizm akılcılık diyoruz. Peki nedir? Doğru bilginin kaynağı akıldır diyor. Ön yargılardan, duygulardan e, arındırılmış bir akıl yürütmedir diyor. Temsilcilerimizde Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes ve Hegel. Bakın aklımızda bir düşünme balonumuz var ve bunlar da Sokrat, Platon, Aristo, Farabi, Descartes ve Hegel'i aldık. Empirizme baktık. Ne dedik? Empirizmden priz. Priz, e, bilgisayarımızın çalışması için e, prize takmamız gerekiyor, denememiz gerekiyor. Buradan prizi görünce deneycilik aklımıza gelsin sevgili dostlarım. Yani e, insan zihni boş bir levha gibidir. E, zihnin, insanımızın zihninde e, doğuştan bir bilgi yoktur. Deneye dayanan bilgi vardır. Bu da doğru bilgidir diyor. John Locke ve David Hume'u e, alabiliriz.
Temsilcileri olarak. Şimdi kritisizme baktığımızda kritisizm de e, akılcılıkla, şüphecilikle empirizmi karıştırıyor arkadaşlar. E, nasıl diyelim, aslında doğru bilgiye akıl ve duyu ile birlikte e, erişebileceğini e, savunuyor. Biz nasıl bunu kodlayalım? Kritisizmin K'si ile e, Kant'ın K'sini birbirine çağrışım yapsın dostlarım. Kritik yapmak, eleştirmek, e, tartışmak buradan aklımıza kalsın. Pozitivizm, olguculuk, Auguste Comte. Bunda ne diyoruz? Olguculuk metafizik e, bir teleme, nasıl e, metafizik bir temele dayanan aslında inançlar yerine olgularımızı kabul ediyoruz. Mantığı ortaya koyuyoruz. Bunu kodlarken de pozitivizmin olsunu aldık, olguculuğun olsunu aldık, Comte'un da olgusunu aldık. Bakın hep o'lardan gittik. Pozitif, olgu ve Comte. Tamam, bunlar da aklımızda kalsın böyle. Analitik felsefeye geldiğimizde e, analitik felsefede dil çözümlerine dayalı bir sistemdir. Asıl uğraştığı e, dil olduğunu savunur diyebiliriz. E, bunu ben nasıl kodlayalım diye şifre diyelim. Ana dile çevirmek, analitik yapmak, analitik felsefe. E, savunucusu da Wittgenstein. O çok uzun bir isimmiş. İşte iki T'ler varmış falan. Hadi dile çevirelim, analitik yapalım gibi. Entüisyonizm, sezgiciliğe baktığımızda da entüisyonizm, hisler, sezgiler, entüisyonizm. Sezgilerimize dayanan bilgiler doğru bilgidir. E, akıl, zihin, düşünce yerine e, sezgilerimizle hissettiğimiz üstünlük tanıyan görüşlerimizdir. Gazali ve Bergson. Faydacılık. Bırak azizim fayda sağlasın dedik değil mi? Pragmatizm, bırak azizim fayda sağlasın. Fayda sağlayan bilgi doğru bilgidir dedik. James ve John Dewey'i aldık. Fenomenolojiye baktığımızda da görüngü bilim dedik. Kavramların daha detaylı şekilde incelenmesi gerektiğini savunur dedik. Burada paranteze alma önemli. Bir şeyin özüne inmek için, özünü almak için paranteze alıyoruz dostlarım. Fenomenolojinin F'si, görüngü bilim dedik, öz bilim dedik, Husserl dedik alfabetik sıraya göre baktığımızda. Bunu da geçtikten sonra geldik varlık felsefesine arkadaşlarım. Varlık felsefesine giriş yapalım. Neydi? Varlık felsefesi ontolojiydi. Bunu nasıl çağrışım yaptırıyorduk? E, ot diyorduk. Ontoloji bize ot çağrışımı yapsın. Ot bir canlı varlıksa ontoloji de varlık felsefesidir diyebiliriz sevgili dostlarım. Şimdi Yunanca ontos e, ve Yunanca logi e, kelimelerinden bilim, bilgi, varlık e, karşımıza çıkabilir. Bu şekilde kodlayabiliriz bunu. Şimdi varlığın oluşabilmesi için gerçek, reel varlıklar ve düşünsel, ideal varlıklara ihtiyacımız var. Nedir gerçek, reel varlıklar? E, zihnimizden bağımsız olan varlıklardır. Yani işte şu kalem dedik, insanlar dedik, nehir, akarsular dedik. Dış dünyada görülen her şeydir. Düşünsel, ideal varlıklarsa insan zihnine bağımlı olan, zihnin ürettiği varlıklardır diyebiliyoruz. Bunlar da işte E, dış dünyada somut olarak gerçekleşen gördüklerimiz, işte üçgenler, sayılar, pi sayısı, Kaf Dağı, bunları hep örnek olarak gösterebilir sevgili dostlarım. Varlığa iki farklı yaklaşımımız var. Şimdi bilim olarak varlık ve felsefe olarak varlık. Şimdi bilim olarak varlığı ele aldığımızda e, parçalara ayırarak inceliyorlar. Ama felsefe olarak baktığımızda da varlığı bütün olarak ele alıyoruz dostlarım. Biz birikimli olarak ilerliyoruz. Kümülatifiz ama ilerlemiyoruz. E, kümülatiftir. Yani e, nasıl diyelim? Burada birikerek ilerledikleri e, kesin kümülatiftir. Burada da kümülatiftir ama hani herkesin görüşü farklıdır. Bu şekilde ilerler. Akıl yürüterek ilerlerler. Özneldir. Herkes kendisine ait fikrini söyler. Deney ve gözlem vardır bilim olarak varlıkta. E, onlar nesneldir. Kesinlikle varlığın olduğundan kuşku duymazlar. Şüpheleri yoktur. Ama varlığın ne olduğunu sorgularız. Şüphecidirler felsefe olarak varlıkta. Akıl yürütme vardır, unutmayın. Deney gözlem vardır, unutmayın bilimde. Şimdi metafizik ve ontoloji olarak ele alıyorlar. E, metafizik ve ontoloji kavramlarına baktığımızda ontoloji fiziksel evreni aslında e, var olanı kendisine konu alıyor. Ama metafizik ise hem fiziksel evreni hem de fizik ötesini ele alıyor. Yani bilimin eksik bıraktığı alanları da tamamlıyor diyebiliriz. İlk kullanan da Aristoteles'tir sevgili dostlarım e, bunu. Şimdi e, varlığı aslında bunlar da varlık var mıdır? Şunu alalım. Varlık var mıdır ve e, yoktur, vardır diyen e, filozoflarımız var. Bunlar da varlık var mıdır'a hayır yoktur diyenler e, ve nihilizm, hiççilik diye bunları tanımlayabiliriz. Nasıl hiçbir varlığı kabul etmedikleri gibi bunlara da nihilizm, H'lerden kodluyoruz dostlarım. Nihilizmin H'si, hiççiliğin H'si. Kurucusu da Gorgias'tır. E, temsilcileri de Nietzsche ve Hippias'ı alabiliriz. Peki buna baktığımızda varlık var mıdır? Evet vardır diyenler de nicelik ve nitelik olarak gruplandırıyoruz. Ee, önce nicelik ve nitelik kelimelerin anlamlarını karıştırıyorum diyenlere nicelikteki C'den e, sayılabilen, ölçülebilen aklımıza gelsin. Cetvel sevgili dostlar. Cetveli nasıl ölçebileceğimiz, sayabileceğimiz şeylerde kullanıyoruz. Nicelik deyince de sayıyoruz. Nedir? Monizm, dualizm, pluralizm. Şimdi bakın mon tek demek, mono tek demek, monizm tekçilik. Bir kere heceledim, tek. Dualizm, dua iki sefer heceledim değil mi? İzimleri katmıyoruz içine. E, dua ikicilik demek, dualizm. Pluralizm, bakın pluralizm. Üç sefer heceledim. Buna da çokçuluk diyoruz. Yani varlığın tek öğeden oluştuğunu savunanlar monizm. Thales örnek verebiliriz. Thales ne diyordu? Varlığın e, te, e, maddeden oluşur, o da sudur diyordu. Dualizm, varlığı iki öğeden oluştuğunu savunuyorlar. Buna da ikicilik, dua. Descartes örnek verdik.
Beden ve ideadan. Pluralizm, çokçuluk dedik. Yani Empedokles, hava, su, ateş, toprak varlığın çok maddeden oluştuğunu savunuyor sevgili dostlarım. Bunlar nicelik olarak savunanlar. Şimdi bir de nitelik olarak savunanlara bakalım. Nitelik olanlara baktığımızda da oluş olarak, idea olarak, madde olarak, madde ve idea olarak, fenomen olarak dostlarım. Şimdi oluş olarak değerlendirenler Heraklitos, Whitehead ve Parmenides'i alacağız. Yani Heraklitos ne diyor? Varlık dinamiktir diyor, arkesi ateştir diyor. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diyor. Whitehead evrende sürekli bir e, yenilenme vardır diyor. Parmenides de e, arkesi aslında bunun birdir, sürekli değişim yoktur diyor. Varlığı idea olarak ele alanlar, inceleyenler de Platon, Aristo, Farabi ve Hegel'i alıyoruz. Platon ne diyor? Asıl varlık idealardır diyor. Platon deyince idea hemen aklımıza her seferinde gelmesi lazım. Aristoteles ne diyor? Asıl olan madde form ayrımıdır diyor. Nesnelerin özünü oluşturan formlar vardır diyor. Bunlar da e, dört nedene dayanır. İşte e, maddi neden, formal, biçimsel neden, yapıcı, etken faal neden ve ereksel, amaçsal neden diyor. Farabi'ye geliyoruz. İki türlü varlık vardır diyor. Ta, zorunlu varlık ve mümkün varlık. Zorunlu varlığa Tanrı diyoruz. Mümkün varlığa da canlı diyoruz dostlarım. Hegel ise e, zıtlıklardan bahsediyor. Aslında diyalektik zıtlık idealizm savunuyor. Yani tez, antitez, sentez e, kavramından söz edebiliriz. Madde olarak ele aldığımızda ise Demokritos, e, Thomas Hobbes, Karl Marx, Karl Marx ve Le Maitre'yi e, filozoflar olarak söyleyebiliriz dostlarım. Şimdi bunlara da baktığımızda Demokritos'ta e, aslında varlığı e, sürekli olarak meydana getiren e, ne diyelim maddeden, varoluştan bahsediyor bunlar. E, Demokritos burada e, varlığın ana maddesi atomdur diyor. Atomlar mekanik e, zorunlu hareketlerdir ve e, rastlantı diye bir şey yoktur evrende diyor. Ya zihinden bağımsız olarak var olan maddelerdir diye de aslında e, açıklayabiliriz bunları. Materyalizm de diyebiliriz. Thomas Hobbes'a baktığımızda e, var olan her şey cisimseldir diyor. Bunlar hareket ederek varlıkları meydana getirirler diyor. Karl Marx da aynı şekilde tez, antitez, sentez ayrımını yapıyor ve e, diyalektik materyalizmden bahsediyor. İki maddenin çatışmasıyla düşünce ortaya çıkar diyor. Lemaitre ise o da cisimlerden bahsediyor. Aynı Hobbes'ta olduğu gibi var olan her şey cisimseldir diye e, bu da Hobbes'tan e, etkileniyor diyebiliriz. Makine insan diyor. E, insanın ruhu yoktur, makinedir diyor.
İdea olarak, madde ve idea olarak e, baktığımızda da Descartes'i örnek veriyoruz. Fenomen olarak baktığımızda da Husserl'e örnek veriyoruz. Şimdi çağdaş varlık felsefesinden de son zamanlarda soru gelmiş olabilir, e, gelebilir. E, buna da baktığımızda aslında e, çağdaş varlık felsefesinde yeni ontoloji, şöyle yapalım, yeni ontoloji ve egzistansiyalizm kavramları karşımıza çıkıyor dostlarım. Şimdi yeni ontoloji e, dediğimizde tinsel varlıklar, ruhsal varlıklar, organik varlıklar ve inorganik varlıklar olarak değerlendiriyorlar. E, bunları nasıl değerlendiriyorlar? Aslında aşağıdan yukarıya doğru gittikçe daha çağdaş, daha güzel, daha daha varlıklar özgürleşir, etkisi artar diyor. Şimdi inorganik varlıklara ne diyelim? Biz cansız cisimler diyoruz. Organik varlıklara canlılar, ruhsal varlıklara da bilinçli varlıklar diyoruz. Yani bunların hepsini reel varlıkları adına veriyorlar, veriyoruz. Tinsel varlıklarda aslında ideal varlıklar da diyebiliriz. Yani değerler, insanların ürettikleri değerler ya da filozofların düşünceleri de diyebiliriz. Egzistansiyalizmi zaten biliyoruz. Varlıkların önce özlerinin varoluşlarını ortaya koyuyorlar. Önce varoluş diyorlar. Sonra özleri, varoluşları var olmaya devam ediyor diyoruz. Yani Kierkegaard ve Sartre'yi de örnek verebiliriz. Şimdi bilim felsefesine gelelim. Bilim felsefesinde de önce bilimden bahsedelim. Bilimin ne olduğundan. Ne dedik? Nedensellik e, taşıyan, amaç besleyen, merak edilen gerçekliği bilme çabasının ürünüdür dedik bilime. Bilim felsefesi ise bilimin ne olduğunu, bilimsel düşüncenin yapısını, işte yöntemlerin işlevselliğini ve sorulara yanıt arayan felsefi yaklaşımlardır diyoruz. Şimdi bilimsel yöntemin aşamalarına baktığımızda önce olguların saptanması, sorunun saptanması diyoruz. Hipotez aşaması diyoruz. Deney gözlem aşaması diyoruz. Teori, kuram, kanunlanmadan önceki aşama ve kanun yasa aşaması diyoruz. Bilimsel bilginin özelliklerine baktığımızda kolektiftir, seçicidir, akılcıdır, işte evrenseldir, sistemli ve düzenlidir, birikimli olarak ilerler, nesneldir ve ölçülebilir bilimsel bilgilerimizde. Hemen bilime ilişkin yaklaşımlar var arkadaşlarım. Bunlara baktığımızda bilime ilişkin yaklaşımlar, bilimsel bilgi, bilime ilişkin yaklaşımlardaysa e, ürün olarak bilim ve etkinlik olarak bilim olarak e, olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ürün olarak bilim aslında klasik bilim anlayışı ya da e, mantıksal pozitivizm, mantıkçı pozitivizm de diyebiliyoruz bunlara. E, aslında burada kısa ve öz olarak baktığımızda sonuca odaklanıyoruz dostlarım. Yani e, bilimi anlamak için bilim adına e, ortaya konulan ürüne bakmalıyız diye söyleyebiliriz. Savunucuları da Carnap ve e, Reichenbach Şöyle yapalım. Carnap ve Carnap ve Reichenbach'tır temsilcileri. Bilimsel yöntemle elde edilmiş kanun ve kuramlardan oluşmuş kesin, birikerek ilerleyen bilgiler yığınıdır. Carnap doğrudan ve dolaylı doğrulama olarak da ikiye ayırıyor. Etkinlik olarak bilime baktığımızda temsilcilerimiz Thomas Kuhn ve Stephen Toulmin'dir. Burada e, klasik yaklaşıma tepki olarak doğmuştur. E, fakat burada e, paradigma kavramı önemli aslında bize. E, paradigmaya ne diyoruz? Bilim insanlarının olguyu açıklamak için kullandıkları kavramsal çerçeve. E, biraz daha açıklarsak aslında e, dünyaya bakış açısı diyebiliriz bilim insanlarının. Bilim insanları ortaya koyduğu etkinliktir de diyebiliriz e, bunlara. Bilimsel yöntemin e, aşamalarından, e, yaklaşımlardan sonra bilim türlerine baktığımızda formal bilimler, doğa bilimleri ve sosyal bilimler diye gruplandırıyoruz arkadaşlar. Formal bilimler, doğa bilim, formal bilimler diğer bilimlere kaynaklık ederler. Aslında matematik, geometri ve mantık diye söyleyebiliriz fakat doğa bilimlerine geldiğimizde Doğa bilimlerine geldiğimizde de gözleme dayanan, doğayı inceleme konusu yapan bilimlerdir diyebiliyoruz. Yani doğa bilimleri pozitif bilimler de diyebiliriz. Sosyal bilimler insan bilimleri deriz. Konusu insandır. İşte sosyoloji, antropoloji olarak alabiliriz ama burada e, coğrafyaya dikkat etmemiz gerekir. Siya, e, coğrafya, genel coğrafya kısmı tamamen doğa bilimlerindedir. Ama beşeri coğrafya dediğimizde sosyal bilimler, insan bilimlerine alabiliriz arkadaşlarım. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar tekrar dinleyip dinleyip bol sorularla felsefe çok kolay cepte e, olacak arkadaşlarım. Hepinize çok sağlık ve çok başarı diliyorum. Görüşmek üzere diğer tekrarlarımızda.